Geçen paylaşımda bugün yine yani ilkinden geçilmiyor şey medya, yandaş medya. Aman efendim Cumhurbaşkanı saygısızlık etti de haddini bilecek, huddini bilecek, bilmem takım nasıl atıldı bir şey. Şimdi ne yaptı? Gözümüz görüyor. Tokalaştı. Bitti. Adam bu tarafa geçti. Döndü arkadaşına bakıyor. Ne yapacak? Boynuna mı atılacaktı? Boynuna mı sarılacaktı? Yalakalsınız ya yani siz yapabilirsiniz belki de normal bir tokalaşma. Bunu zaten onun prosedürü de bu. Bu kadar saygıya, saygısızlığa şeysiniz de, dikkatlisiniz de. Niye bu memleketin kurucusunun mezarına adam doldurup slogan attırıyorsunuz, saygısızlık ediyorsunuz mezara? Artı kıçını dönüp gidiyor. Bu en büyük saygısızlık bir mezarda. Ama Kosova ve Sırbistan'da gördüm geçen, neredeydi orada bir yerde. Arka arka nasıl gidiyor elin gavurunun şeyine. Sanki ülkemizin kurucusu orada yatıyor. Buradakine böyle, orada da arka arkaya gidiyor, götür dönmüyor. Şimdi arkadaşlar, milletin bilmem neresine koyanlar saygısı etmedi değil mi? Hoşunuza gitti bir tarafınıza konunca herhalde. Ha? İhaleyi kesmiyorsunuz. Veriyorsunuz ihaleyi adama. Ha? Öyle mi? Millete çürük, düşük, sürtük, şerefsiz, kansız diyen Cumhurbaşkanı. Bu saygısız değil mi? Madem bu görevden almaya şey yapıyor, icap ettiriyor böyle durumlar. E niye Cumhurbaşkanı'ndan almadınız bunu? Millete saygısızlık. En büyük saygısızlık millete saygısızlık. Bunu dediği zaman. Soma'daki mağdur çocuğu dünya tokatladığını saygısızlık olarak görmüyorsunuz. Depremde gelmediğiniz devlet nerede diyene, vay devlet nerede diyen kansızlar, şerefsizler diyene, yani mağdurlar diyen insanlar saygısız değil, öyle mi? Siz kaşarlanmışsınız. Sizin mayanız yağdanlıkla diye çamurla şey yapmış, karılmış herhalde. Biri diyecek, benim seçtiğim adam, vergimle hayatını idame ettiren, hoş bir yüzükten başka nelere de oldu da, bir insan bana, halka hakaret edecek, bu memleketin kurucusuna hakaret edecek, götünü dönüp gidecek, kimse bir şey demeyecek, ölmeyecek. Siz kafayı mı yediniz arkadaşlar ha? Bir İran'a, Pakistan'a, bir Suudi Arabistan'a bakın, kadınların durumlarına bakın, şuna buna bakın. Oturun bir de kendinize bakın. Bir aynaya bakın, kendi yüzünüze bir tükürün. Ondan sonra haddiniz hududunuz bilin. Ha, yetti ettiğiniz. Ha, yetti. Yolları, Siz yaptınız. Efendime söyleyeyim, köprüler yaptınız. Gelip geçmeye. Anam türküsü gibi. Ama enflasyonu CHP yükseltir. Zamdan CHP şeydir, sorumludur. Efendime söyleyeyim. Sahte tanıklarla hırsız tutarsınız. 25 senede çaldığınız bir yüzükten 29 kilo altına çıkmış, 29 kilo. Bilmem kaç milyar para. Bir yüzükten mi oldu bütün bunlar? Ha? Tapileri söylüyor, görüyoruz. Oğlum kaç lira kaldı diyor daha sayılacak. Nereden de babanızın çiftliğinden mi geldi yoksa define mi buldunuz? Bunların hesabını sormayın. İlkin saygısı etmiş. Saygısı falan yok. Gayet normal. Ha şu da var. Eğer o milli takım atırsa ben milli takım, milli takım anlamam. Ama eğer Galatasaray'da oynuyor bu kız. Galatasaray Malaysa o kızı öyle kadro dışı falan atarsa ben 70 yıllık yaşımda Galatasaray'dan başka takım bilmedim ama o takımı bırakırım ben. O takımı bırakırım. Ha, haddiniz yok. Kaşarlandınız. Ha, size değdi miydi? Değmedi de. Değdi diye de bahane bulmayın. Haddiniz, hududunuzu bilin. Yetti artık. İlkin yalnız değil. İlkin gereğini yapın. Sevmek de zorunda değil. Çıkıp Atatürk'e sevmek zorunda değilim diyebiliyorsunuz. Kimse hesap vermiyor. He? Atatürk sünnetli değil diyorsunuz. Ulan şimdi beni konuşturacak, zorla beni konuşuyor. Arkadaşım, İslamiyet 40 yaşında geldi Muhammed'e. Muhammed sünnetli miydi? Ebu Bekir, Ömer, şu bu Müslüman olduktan sonra gittiler sünnet mi oldular? Baltacıya gidip kestirdiler mi? Yo. Ne konuşuyorsunuz be? Hadsizler.